Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. Bugün 3 Eylül Başak Burcu'nda Yeniay hakkında bilgiler vereceğim size. Saflık, özbakım, sağlıklı yaşam ve başkalarına hizmetle ilişkilendirilen bir toprak burcu olan Başak Burcu'ndaki Yeniay, kendimiz üzerinde çalışma zamanıdır. Kendine zaman ayırmanın bencilce hiçbir yanı yoktur. Bazen kendini ilk sıraya koymak gerekir. Başak yeni ayı size geri çekilmemize, pillerimizi yeniden şarj etmemize ve enerjimizi dengelememize izin verir. Böylece insanlara ve çok önemsediğimiz nedenlere daha iyi hizmet verebiliriz. Yeni ay niyet belirleme, değişiklikler yapmak, kararlı olma veya elimizden kaçırmış olabileceğimiz bir hedefe yeniden bağlanma zamanı. Başak ay döngüsü boyunca üzerinde çalışılacak bazı potansiyel şeyler bunlar olabilir. Sağlık, beslenme ve fiziksel konular. Zihinsel veya duygusal sağlığımız, manevi sağlığımız, yaşam, iş dengesi, aldığımız hizmet tabanlı bir amaç ya da iş. Bu seçeneklerden hepsini seçmenize gerek yok. Önümüzdeki 4 hafta boyunca odaklanacağınız bir ana şeyi buradan seçin veya mevcut rutininizde büyük değişiklikler yapmak yerine küçük değişikliklere odaklanın. Sağlık ve diyet için her gün yeşil smoothie içmeyi kendinize rutin haline dönüştürün veya diyetinize ilave olarak şekerleri kesin veya unu kesin. Zihinsel, duygusal sağlığınız için gününüzü biraz kişisel bakımla dengeleyin. Ruhsal sağlığınız için kutsal bir alan yaratın. Biraz iş yaşam dengesi sağlamak için programınıza iyice bakın ve çalışma süresiyle boş zaman arasında sınırlar belirleyin. Hizmete dayalı bir iş veya amaç ile ilgileniyorsanız enerjinizi geri kazandıracak şeyler planladığınızdan da emin olun. Başak Burcu'ndaki yeni ay yazışmalarında peki neler kullanabiliriz? Başak bir toprak burcudur. Renkler olarak sezonda beyaz arınmayı temsil ettiği için kullanabiliriz. Sarı, yeşil tonlarını kullanabiliriz. Kristal ve taşlar olarak siyah ay taşı yeni ay sırasında çalışmayı sevdiğimiz bir taş biliyorsunuz. Başak yeni ayında çalışılacak kristaller ise yeşil kıyanit, yeşim, jasper, peridot, berrak kuars, elmas veya akik olabilir. Bitkiler veya çaylar neler olabilir peki? Biberiye, lavanta ve pelin olabilir. Pelin bitkisi Başak Burcu ile ilişkilidir zaten. Başak yeni ayı sırasında pelin, altın başak ve krizantemler de çiçek açıyorlar. Ve bu mevsimde zirvede oluyorlar. Bu yüzden sık sık bunlarla çalışabilirsiniz. Uçucu yağları damıtabilirsiniz. Biberiye, lavanta, okaliptüs, güvotu ve çay ağacı yağları da Başak Burcu'nda kullanılan yağlardır. Hayvan olarak Başak ayı ile ilişkilendirilen bazı hayvanlar arasında kurt bulunmaktadır. Yolunuzu bulmak, sürünüze hizmet etmek ile alakalı olan sembolik bir anlamı var. Vaşak da yine hayvan olarak Başak Burcu ile alakalıdır. Yalnızlıkta güç bulmakla alakalıdır. Kar leoparı da sezgilerden yararlanmak adına bu sembolik hayvanların arasında yer alır. Başak Burcu yeni ay ritüelinde tarot olarak nasıl yapabiliriz peki? Başak Burcu ile ilişkili tarot kartı Hermit'tir. Bu münzevi rehberlik için içe dönmeyi temsil eder. Başkalarının fikirlerinin gürültüsüne kapılmak yerine kendimizi susturmalı ve her birimizin içinde taşıdığı bilgelik ışığına odaklanmalıyız. Sonuçta gerçeğimizi biliyoruz ancak zaman zaman geçici olarak geri çekilmemiz ve rehberlik için bu gerçeği kontrol etmemiz gerekiyor. Başak Tarot açılımı basit bir yeni ay çalışması için ermişimizi önümüze koyuyoruz. Daha sonra desteden rastgele iki kart daha çekiyoruz. Birini ermişin sağına, diğerini ise soluna yerleştiriyoruz. Soldaki niyetimizi destekleyecek olandır. Bu bir kişi, bir davranış veya hedefimiz hakkında düşünmemiz için yeni bir yol olabilir. Sağdaki kart ise bu niyeti hayatımıza tezahür ettirebileceğimiz bir hedefe dönüştürmek için yapmamız gereken eylemi gösterir. Diğer bir çalışma olarak kişisel bakım yapma deneyimidir. Kişisel bakım deyince aklınıza ne geliyor? Spa'da tam bir gün mü? Veya belki de dikkatinizi dağılmadığı bir hafta sonu kaçamağı da olabilir. Kişisel bakım günlük yaşamın koşturmasından uzakta çok fazla zaman geçirmeye gerektirmez. Pahalı şımartmalara da gerek yok. Zamanınız varsa veya paranız yetiyorsa özel şeyler olabilir. Fakat gerekli de değildir. Kişisel bakım günlük rutininize entegre edebileceğiniz küçük dokunuşlardır. 5-10 dakika kadar kısa da sürebilir. Her gün kendiniz için birkaç küçük şey yaparsanız zamanla enerjinizi dengelemek ve yenilemek için daha fazlasını yapabileceksiniz. Başak yeni ayı sırasında 10 dakikadan az süren kişisel bakım ritüelleri size önerebilirim. Minnettarlık uygulaması yapın. Doğa yürüyüşlerine çıkın. 3 derin nefes egzersizi uygulayın. Sizi olumlu duygulara çekecek bir kitap okuyun ya da film izleyin. Yeşil smoothie için tam vücut esneme egzersizi yapın. Bir fincan çay veya kahve kendinize yapın. Gülme egzersizi yapın. Bir nedeni olmaksızın kendi kendinize gülebilirsiniz. Küçük bir alanı düzenleyin. Aromaterapi yapın. Mumlar yakın. 8 saatlik kaliteli bir uyku çekin. Kendinize güzel sözler söyleyin. Tarot açılımları yapın.
Dijital detoks yapın. 24 saatlik bir süre için dijital ortamlardan uzak durabilirsiniz. Günlük tutun. Rehberli meditasyon yapın. Bunun için kanalıma göz gezdirebilirsiniz. Keyifli bir banyo yapın. Olumlama cümleleri söyleyin. Meditatif frekanslar dinleyin. Bu gibi basit uygulamalar size büyük farklar yaratacaktır. Başak Burcu yeni ay hakkında pratik bilgiler edindin. Sevgiyle uygulayın.